Burada mı soteye yatacağız?
Evet.
İyi. Ölmek için güzel bir yer ha?
Ali konuştuğumuz gibi sana verdiğim tetik bozucuyu tüfeğe bir şekilde yapıştırman gerek. Tetik mekanizmasına ne kadar yakın olursa o kadar iyi abi.
Türkoğlu dikkatli ol, adam cihazı fark etmesin.
Hedefe dair bir şey öğrenebildin mi abi? Yani bir şey öğrendiysen hava soğuk de. Öğrenemediysen ne zaman gelecekler diye sor.
E bu hedef ne zaman gelecek belli mi?
Var daha.
Sen de ne sessiz adamsın ya. Ne yapacağız burada, böyle bekleyeceğiz mi gelene kadar?
Evet.
Son anda öğreneceğiz kim olduğunu.
Artık görünce anlayacağız.
Suikastı engellesin de abi.
Riske girme. Uygun zaman kolla.
Ya bir soru, hedefi biz nasıl tanıyacağız? Yani ne bileyim misal böyle kırmızı karanfil falan takacak hali yok ya. Hani bana da söyle, ben de çıplak gözle bakayım.
Hah, süpersin abi.
Dikkatli ol.
Tamam ya, tamam.
Az konuş.
<laughs> Allah. Kızma ha.
Karanfile gerek yok. Hedef yaklaşıyor zaten.
Türkoğlu hedef kim? Çevir kamerayı da bir anlayalım.
Ezgi değil mi o?
Ezgi birader o. Ezgi birader o.
Yanındaki kim abi?
Fahrettin Başkan.
Bu adamlar Türkiye'deki silah kaçakçılığını da yönetiyor. Tahir Bey izlerini buldu ama üstlerine gitmeye ömrü yetmedi.
Sen ne yapacaksın peki?
Bunun kaldığı yerden devam edeceğiz.
Ezgi'nin hastanede olması gerekiyordu. Ne işi var orada?
Anlayacağız.
Geç şu tarafa, pozisyon alacağım.
Bak Türkoğlu, deşifre olma. Silah tutukluk yapacak. Sen sakinliğini koru oğlum.
Hadi. Hadi, hadi.
İşe yaradı.
Oh be.
Hadi be. Tutukluk yaptı Talat. Hedef benden geçiyor. B planı, evet, çabuk, çabuk. Burada bir sorun oldu.
Türkoğlu başka yerden ateş edecekler. Dikkat et, anlamaya çalış.
Ve planı ne?
Senden de bazı isteklerim olacak.
Başkanın haberi var mı?
Var, var.
Tamam.
Polisler gelir şimdi. Hadi çabuk gidiyoruz buradan.
Türkoğlu, deşifre olma, tetikçiyle git.
Polis gelecekse ben önden sen arkadan çıkalım. Diğer adam?
İki bina ötede. Çıkıyordur o da şimdi.
Fahrettin amca dayan. Özgürlük Parkı'ndan ambulans istiyorum. Silahlı saldırı, yaralı var.
Ambulans yolda.
Cem, nereden ateş açtılar görebildin mi? Dedem buranın peşinden gidiyorum. Dur! Cem! SC 83 76.
Başlıyoruz yine.
Az önce dedemi mi dedi Ali?
Ne alaka Ali'nin dedesi?
Ezgi'nin Ali'nin dedesiyle orada ne işi var? Ne yapıyorlardı?
Dur! Dur! İn aşağı! İn aşağı! Lan in lan aşağı in!
Ne oluyor ya? Ya dur. Ben çıkıyorum. Türkoğlu'nu takip et.
Tamam abi.
Dayan. Dayan, sakin ol, nefes al. Nefes al, nefes al, nefes al. Nefes al, buradayım. Sakin ol.
Cem, gittikleri yönü bana da söylesene.
Tamam.
Alo.
Ezgi sen ambulansla git. Fahrettin Başkan'ı yalnız bırakma. Onu koruman gerekebilir.
Tamam.
Yusuf, Cem'e söyle Türkoğlu'nun konumunu atsın sana. O şimdi adamların peşinde. Sakın bir delilik yapıp da adamları öldürmeye kalkmasın. Konuş onunla. Adamlar bize canlı lazım.
Aç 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 aç.
Çabuk.
Hadi indirin çabuk onu biraz.
Allah aşkına.
İndirin.
Çabuk.
Yavaş. Hadi. Yolu açın. Çabuk.
Ali iyi misin kardeşim?
Durum nasıl?
İyi, hastanede şimdi başa.
Ameliyat alıyorlarmış. Siz gidin, ben hallederim burayı. Çok şükür.
Hadi yürü gidelim.
Hadi hadi acele edin, acele edin.
Meral. Şükür sen varsın. Kurtarın onu.
Tamam.
Kurtarın, kurtarın onu.
Tamam. Bak bana. Gel bir elini yüzünü yıkayalım ha. Gel.
Hocam yardımcı olalım mı?
Gel bebeğim. Tamam. Tamam ben ilgileneceğim.
Kurşunu çok dikkatli çıkaracağız. Komplikasyon oluşabilir, hazırlıklı olun.
Tamam. Neşter.
Pens.
Başkanım.
Merak etme, her şey iyi olacak. Nedir durum?
Ameliyatta. Kemal'in eşi Meral de orada.
Nedir son durum?
Şimdi ameliyata aldılar. Ama hayati tehlikesi yüksek. Herkes içeride canla başla elinden geleni yapıyor. Hiç merak etmeyin, olur mu?
Sağ ol Meral kızım. Ezgi.
Taşikardi hata.
İlaca yanıt vermiyor. Kalbi duracak.
Sen biliyor muydun benim dedem olduğunu?
Biliyorum tabii.
Neden söylemedin?
Bir şey değişir miydi Türkoğlu? Değişmezdi.
Elektroşoku hazırlayalım.
Hazır. 300. Dolu.
Bir daha.
Hazır. Tekrar ediyorum.
Hasta geri geldi.
Hadi devam edelim. İkinci bir atak bizi zorlar.
Senin deden sağlam adamdır. Neler gördü geçirdi. İki kurşunla yıkılmaz, merak etme.
Ona bir şey olursa yapan kimseyi yaşatmam.
Sırasıyla sanırım. Bir sen bir ben.
Bizi çağırmışsınız başkan.
Evet Yıldırım. Son olayları konuşalım istedim. Yusuf yok mu?
Geldim başkanım.
Gel. Fahrettin Başkan'la ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Fahrettin Başkan kurumun eski yöneticilerinden biridir. Ben onunla beraber birçok operasyonu yürüttüm. Yıldırım'ın üzerinde de emeği büyüktür. Ayrıca Korkut Ali'nin de dedesi. Şimdi bu İngiliz ajanın Ivan'a verdiği karttaki hedefin Fahrettin Başkan olduğu ortaya çıktı. Çünkü Başkan Türkiye üzerinden yapılan silah kaçakçılığını deşifre etmek üzereydi. Onun için vurulduğu ortada.
Ben de bunu yapanlarla kol kola yürüyorum.
Korkut Ali'm, sen Türk'ü hedefe koyanın rahat bir şekilde öldüğünü hiç duydun mu, gördün mü? Merak etmeyin. Fahrettin Başkan'ın intikamı alınacak. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yalnız şunu iyi bil. Bizim en büyük gücümüz sabrımızdır. Bunu sakın unutma.
Doğru başkanım. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Müsaadenizle. Beni duyduğunu biliyorum. Hatırlıyor musun? Küçükken mahallede kavga etmiştik. Aşağı mahallenin çocukları gelip maçımızı bozmuştu. Yaşları bizden çok büyüktü, biz de kaçmıştık. Arkada bir arkadaşımızı bırakmışız. Farkında bile değildik. Ertesi gün okula gittiğimde benimle beraber kaçan bütün çocukların ailesi evlatları dayak yemediği için çok mutlu olmuşlar. Sen bana çok kızmıştın. Bir daha geride adam bırakırsan sakın gelme bu eve demiştin. Tam bir hafta konuşmamıştın benimle. Ben ondan sonra geride hiçbir arkadaşımı bırakmadım dedi.
Ben bu hayatta savaşmayı, dik durmayı, güçlü olmayı senden öğrendim. O yüzden sen de şimdi bizi geride bırakma, olur mu?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yapabileceğim bir şey var mı? Eminim o da senin gibi çok güçlü bir adamdır. Bunun da altından kalkacak. İyi olacak. İyi olması lazım. Yani sonuçta daha çok kahvaltı edeceğiz. Sohbet de çok tatlıydı. Kim bilir ne hikayeler vardır onda. Eski hikayelerini anlatır bize. Sonuçta Norveç polisi değildi, değil mi?
Teşekkür ederim geldiğin için.
İyi olacak.
Annem.
Ali, bak ben senin işine karışmam. Ama senin dedense onda babası. Bilmek hakkı.
Ezgi doğru söylüyor. Annene söyle bilsin Türkoğlu.
Hadi gel ben seni eve bırakayım.
Olur. Hem sana soracaklarım var.
Olur hadi yolda konuşuruz gel.